Bir tane daha viyolacı esprisi geldi aklıma. Viyolacının beyin hücresi nasıl ölür? Yapayalnız. <laughs> Ama gerçekten yani bu meslekle ilgili yapılan espriler, kendi aralarında yaptıkları espriler benim üretebileceğimin çok üzerinde. Öyle acımasız esprileri var ki. Yani mesela şefe olan sevgilerini belirttikleri şakalar var, çok fena. Yani mesela diyelim ki trombon. İşini beceremiyorsa, çok hani iyi ton tutturamıyorsa ne yapıyorlarmış biliyor musun? İki tane çubuk verip perküsyonu alıyorlarmış. Yani yapamıyor diye. Onu da yapamazsa çubuğun tekini alıp şef yapıyorlarmış. Yani şimdi... <laughs> Yani onun için <laughs> bunlar kendi esprileri aralarında. Hocayı çok seviyorlar. <laughs> Samimi söylüyorum. Peki iki flütle ilgili şakayı biliyor musunuz? Tek flütle olanı biliyorsunuzdur da. O şakanın nereye gideceği belli ama iki flütün unison çalabilmesi için ne yapmak, yani ikisinin aynı sesten çalabilmesi için ne yapmak gerekiyormuş? Birini vurmak. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Bütün bunları niye anlatıyorum? Çünkü Dvorak'ın, <laughs> bakın nereye bak. Dvorak'ın New World Symphony'nin kaç o? 9. Yeni Dünya. Onun 4. bölümünü. Gene o da final değil mi hocam? Gene sonunu bana bıraktı yani. Ah Dvorak ah. Şimdi onu çalacağız. Son eserimizdir. Eser sırasında da çıkabilirsiniz. Çok trafik olur çünkü. Baba siz çıkın istiyorsanız. Vallahi çok kalabalık olur sonra.